Sevgili dostlar, hepinize Ürdün'ün harika bir Roma şehri olan Ceraş'tan selamlar. Günümüze ulaşmış en güzel forum Roma meydanının, aynı şekilde en güzel Cardo Maximus, Decumanus Maximus, iki ana cadde kesişim noktasında birbirleriyle şu anda altında bulunduğum muhteşem tetrapilon yapıları gibi yapılarla bir araya gelmiş şahane caddelerin bulunduğu bir antik şehir, bir Roma şehri Ceraş'tayız. Burada size çok güzel bir tetrapilon örneği göstermek istiyorum. Bizde de Afrodisyas şehrimizde nasıl ki yolların kesişim noktasında dört yöne doğru bakan şu kemerleriyle güzel bir tetrapilon örneğimiz var. İşte burada da dostlar şu anda bizim bulunduğumuz Cardo Maximus'un, yani bir Roma şehrini kuzey-güney istikametinde kesen ana caddenin, ki Cardo kalp anlamına geliyor, şehrin kalbini ifade ediyor, ana caddesi demek oluyor. İşte bu şehrin kalbinde Cardo Maximus'un hemen yanımızda gördüğümüz batıya doğru uzayan bir Decumanus Maximus görüyoruz. Şehrin ana büyük doğu-batı caddesi. Biz şu an batıya doğru bakıyoruz. Doğuya doğru uzayan kısmı da var. Biz şu anda Kuzey Decumanus'tayız. Aynı şekilde güneyde de bir ayrı Decumanus daha var Ceraş şehrinde. Karelere bölünmüş ızgara planı ile inşa edilen Hippodamos modelindeki bu şehirlerin en güzel örneklerinden bir tanesi bu içerisinde bulunduğumuz Ceraş şehri. Dostlar, tetrapilonlar ana caddelerin kesişim noktasında bulunuyor dedik. Bir benzerinin eskiden tam İstanbul'un Mese Caddesi'nin başlangıcında bugün Milyon Taşı olarak tanıdığımız alanda olduğu da düşünülüyor. Çünkü caddelerin kesişim noktasında bu tarz abidevi kemerli yapılara ehemmiyet verilmiş. Dört yöne doğru bakan yollar. Bizdeki çardak kelimesinden hatırlayabilirsiniz. Dört yöne doğru açılan dört tane tak, yani dört tane kemer. Hatırlayacak olursak çar, dört demek ve tetranın karşılığı. Şimdi dostlar şu caddeye bakarsanız Cardo Maximus'un iki yanında sütunlar görürsünüz. Bu sütunların hemen arkasında dükkanlar vardı. Burası bir stoa örneğidir. Yani bu sütunlar arasında, stoalar arasında insanlar dolaşırken alışverişlerini yapabiliyorlardı. Ve şuradan görmüş olduğumuz gibi 2000 yıllık şahane bir şekilde günümüze ulaşmış bu Roma yolunda tekerlekli araçlar ilerleyebiliyordu. İnsanlar ise sütunların hemen yanındaki üzeri kapalı gölgelik alanlarda yürüyebiliyorlardı. İşte stoa felsefesi de bu stoalardan adını almış. Bu sütunlar arasında yürüyen, düşünerek yürüyen filozoflardan ismini almış. Dolayısıyla günümüzde store dediğimiz mağaza kelimesinden de aklınıza gelebilir. Bu sütunların hemen arkasındaki dükkanlarda insanlar yürürken alışverişlerini yapabiliyorlardı. Ben şimdi bir sonraki videoda sizi bu caddenin Cardo Maximus'un alt tarafında yaklaşık 800 metre uzadıktan sonra ilerleyen yolun sonunda bir foruma, bir meydana ulaştıracağım. Orada Zeus Tapınağı'nın çok